Tam da ne işin var?
Yıldızlara bakıyorum. Gelsene. Gel, arka tarafta merdiven var. Hoş geldin. Burası da benim mekan. <laughs>
Mekan çok güzel.
Şu var ya.
Hangisi?
Şu.
Şu.
O, o kutup yıldızı. Diyorlar ki dünya ve bütün yıldızlar o yıldıza bağlıymış. Neden acaba?
Belki bu kadar yükü taşıyacak bir tek o vardır.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Sen de öylesin aslında.
Nasıl?
Öyle yani. Hem yakın gibi ama hem de uzak.
Öyle mi görünüyorum gerçekten?
Öyle. Ben seni izleme, yani dinlemeye gelmiştim. O zaman da öyle düşünmüştüm. Sen böyle sanki etrafında kimse yokmuş gibi şarkı söylüyorsun. Ben bütün gece seninle göz göze gelmeye <laughs> çalışmıştım nedense. Ama çok acayip. Sen hep gözlerin kapalı şarkı söylüyorsun. Sanki içinde kayboluyor gibisin.
Yazık olmuş öyleyse.
Neden?
Gözlerimi açsaydım belki seni daha önce tanırdım. Burası biraz soğuk.
Yo değil. <laughs> Soğuk evet. Al.
Yok, onun için demedim.
Yok gerçekten al, almalısın bence.
Peki tamam.
<laughs>
Al bakalım. Hadi gidin. Şişt. Bana bak, başkasına kaktırmayın ha. Herkes benim kadar iyi niyetli çıkmaz. Ben deyim size.
Merak etme, bu sefer arabayı ben kullanıyorum.
Hadi gidin be. Hadi gidin.
Hadi bakalım.
Hadi.
Benim iş aklımda olsun Ozan abi. Bak gözünü seveyim unutma. Bağ bahçe var bir sürü. Hepsi bana kalacak bunların. Seni de görürüm.
Tamam merak etme, o iş bende. Alo.
Neredesin sen?
Ne oldu, hayırdır?
Ya ben senin için hasta diyorum. Konsere gelemez diyorum. Ertesi gün köy düğününde sahneye çıktı diye haberin çıkıyor. E bir de alnına para yapıştırmışlar. Şimdi organizasyonun avukatı aradı. Sözleşmedeki tazminatı işleme koyacaklarmış.
Nasıl ya? Ne haberi?
Mail attım sana. Bak eğer yarın akşam gelip konsere çıkmazsan çok yüklü bir tazminat ödetecekler bize. Hemen geri dönmen lazım.
Tamam ben arayacağım seni. Abi kenara çeksene iki dakika.
Ne oldu?
Sen çek, anlatırım.
Oğlum ciddi bir şey mi var?
Ya biri düğünde fotoğrafımı çekip gazetelere vermiş. Manşetteyim şimdi. Bir de altına döşemişler. Hastayım dedi, düğünde sahneye çıktı diye.
Tamam oğlum sen bunu mu dert ediyorsun? İki gün sonra unutulur zaten.
Ya nasıl unutulur ya? Baksana anında trend topik olmuş. Hadi haber unutuldu diyelim. Konseri bana sponsor olan reklam şirketi organize etmişti. Yarın sahneye çıkmazsam tonla para ödeyeceğim. Konserler, reklamlar vesaire. Bir iki telefon etmem lazım abi.
Hayır benim anlamadığım köyden gazeteye nasıl gidiyor fotoğraf?
Bilmiyorum ki. Yani anlamadım, bilmiyorum. Çok mu kötü durum yani?
Öyle herhalde. Ben bir şuna bakayım.
Alo Zeynep'ciğim, ne haber?
Hani o fotoğrafları yayınlamayacaktın?
Hangi, hangi
Patrondan başka kimseye gösterme dedim sana.
Evet, ha, patron da benden başka herkes görsün dedi.
Sana bir daha fotoğraf falan yok.
Bu yetti zaten. Sana istediğin kadar zaman, hikayeni dört gözle bekliyorum.
Tamam anlıyorum.
Haber var mı?
Yarın konsere çıkmazsam mahkemeye vereceklermiş.
Yapma ya. İstersen dönebiliriz.
Tam da her şey eskisi gibi olmuştu.
Her şey eskisi gibi zaten. Merak etme, ben senin yanındayım.
Ana yolları sevmiyorum falan hikaye değil mi? Babam bu yoldan gelmeyi severdi. Sen de o yüzden bu tarafa saptın.
Hatırlıyor musun? Küçükken ikimiz de ön koltukta oturmak istiyorduk. <laughs> Ama babam bizi arkaya oturtuyordu.
Sonra da sağda mı oturacaksın, solda mı kavgası başlardı. Aynen. Biliyor musun bazen o günleri çok özlüyorum.
Ben de.
Bir de dün sana söylediklerim var ya.
Boş ver.
Boş veremem abi.
Boş ver.
Dinleyeceksin. Annem öldükten sonra bizi sen topladın. Hatta babamı bile. Hiçbir zaman önce kendini düşünemedin. Bense tam tersi gibi görünsem de ne yaptıysam önce sen beğen diye yaptım. Bunu unutmuşsun.
Bıyık tara.
<laughs> Evet.
Ne yapıyoruz? Dönüyor muyuz?
Dönmüyoruz. Tıpkı eski günlerdeki gibi çıkıp o düğünde şarkılarımızı söyleyeceğiz.
Aynen.
Aynen. Gerçi o düğünde şarkı söylemek bana biraz pahalıya patlayacak ama. Olsun be.
Bizim de biraz albüm satmışlığımız var yani. Tazminatı el atarız, merak etme.
Olmaz abi. Senin albüm paraları dönüşte anca benzin parasına yeter.
Nasıl ya? Dinlemeyeceğim şimdi. Hadi atla.
Her şey yolunda mı?
Evet, hadi bin bakalım.
Ne oldu?
Marş basmıyor. Akü bitti herhalde.